Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere rüyada düşman görmenin manasını anlatmaya çalışacağım. Bu videomuzu dinledikten sonra rüyayı tabir etmek için önce muhakkak rüya nasıl tabir edilir videosunu da dinlemelisiniz. Rüyada düşman görmek, rüya sahibinin inatçı ve kendisine muhalif kimseler üzerine kadrinin yüksek olduğunu, Allahu Teala tarafından teyit edilmesine ve düşmanlarına galip gelmeye işaret eder. Bir kimse rüyada birisinin kendisine düşmanlık yaptığını görse, o kimse ile dost olur. Bir kimseyi rüyada düşmanı kötü bir şeyle korkutsa, o kimse hayra erişir. Düşmanı kendisine bir hayırla vaat etse, o kimseye düşmanından bir kötülük erişir. Düşmanına öğüt verdiğini gören kimseye düşmanı hainlik eder. Bir kimse rüyada düşmanının bir yere girdiğini görse, o yere sel gelir. Rüyada düşmanı esir ettiğini görse, gören kimseye şiddetli bir keder isabet eder, üzüntü isabet eder. Bir kimse rüyada düşmanı yanında rehin bırakıldığını görse, o kimse bir takım günah kazanır ve bunlar içinde rehin tutulur. Düşman atlarının bir şehir etrafında öteye beriye koştuklarını görse, oraya yağacak yağmura veya gelecek sele, bu gibi şeylere işaret eder. Tabii ki en doğrusunu Allahu Teala bilir. Bir başka rüya tabirinde buluşmak üzere Allahu Teala'ya emanet olunuz.